Abdülkadir Selvi. Belgeler, yazışmalar İmamoğlu'nu yalanlıyor. Sezen Aksu'nun şarkısı, Cumhurbaşkanı'na hakaret eden Sedef Kabaş'ın tutuklanması ve şarkıcı Gülşen'in sahne kıyafeti kadar ilgi görmeyeceğinin farkındayım. Ama İstanbul'da yaşayan milyonlarca insanı ilgilendiren bir konu olduğu için Sefaköy metrosu ile ilgili tartışmayı sürdürmekte kararlıyım. Çünkü Sefaköy metrosunu kullanacak olan üç buçuk milyon insan adına oranın bir an önce yapılmasını istiyorum. Ekrem İmamoğlu ya da Murat Ongun gibi polemik peşinde değilim, hele hele algı operasyonlarıyla ilgim yoktur. İmamoğlu ve Ongun'a da tavsiye etmem çünkü millet hizmete bakar, gereksiz mağduriyetler oluşturmakla algı operasyonlarıyla bir yere kadar gidersiniz. İ B B'ye yanıt verilmedi mi? İddia bir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve İ B B Sözcüsü Murat Ongun, Beylikdüzü, Sefaköy, TÜYAP metro hattı için on iki Mart iki bin yirmi bir tarihinde Ulaştırma Bakanlığı'na müracaat etmelerine rağmen kendilerine yanıt verilmediğini iddia ediyor. Yanıt bir. Oysa hem İmamoğlu'nun açıklaması hem de İ B B Raylı Sistem Daire Başkanlığı ile Ulaştırma Bakanlığı Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü arasındaki resmi yazışmalar bu iddiayı çürütüyor. Ekrem İmamoğlu kendi açıklaması ve İ B B'nin resmi yazışmaları tarafından tekzip ediliyor. İmamoğlu, İmamoğlu'nu çürütüyor. Sefaköy metrosunun eksiklikleri nedeniyle Cumhurbaşkanlığı tarafından yatırım programına alınmaması üzerine İmamoğlu yaptığı açıklamada şöyle diyor. Yaklaşık üç yüz yirmi gündür Ankara'da Ulaştırma Bakanlığı'nda süren müzakerelerin, süren görüşmelerin, süren toplantıların üzerine devam ediyoruz. Benim arkadaşlarım defalarca Ankara'ya giriyor. Ankara'daki o iyi niyetli bürokratlarımızın, o güzel düşünceli bürokratlarımızın zor duruma, sıkıntıya düşmesini istemiyorum. Ama bakın A Y G M yetkilileriyle bizim yetkililerimiz gayet nizami, ahlaki biçimde teknik olarak masada buluşup konuşuyorlar. Zaten yedi Eylül iki bin yirmi birdeki toplantıda bizden talep edilen ek belgeler var, tasarımlar var, bilgiler var. Bütün revizyonlarıyla bunları üç Kasım iki bin yirmi bir tarihli yazımızın ekinde gönderdik. Yapılan toplantıda rapor tutuluyor, tutanaklar var. Bu ne demek? Tek cümleyle İmamoğlu'nun bizim başvurumuza yanıt verilmediği iddiasının yine İmamoğlu'yla çürütülmesi demek. Resmi yazışmalar ne diyor? İsterseniz şimdi de İ B B tarafından Ulaştırma Bakanlığı'na yazılan resmi yazılardan iz sürelim.
on iki Mart iki bin yirmi bir tarihinde İ B B Genel Sekreter Yardımcısı İbrahim Orhan Demir imzasıyla Raylı Sistem Daire Başkanlığı Raylı Sistem Projeler Müdürlüğü tarafından Ulaştırma Bakanlığı'na yapılan başvuruda iki şey isteniyor. bir. Beylikdüzü Sefaköy hattının Cumhurbaşkanlığı tarafından yatırım programına alınması. iki. Projenin bütünlüğü açısından Sefaköy İncirli kesiminin de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı sorumluluğuna verilmesi. İlk toplantı ne zaman? İ B B tarafından yirmi sekiz Mayıs'ta Ulaştırma Bakanlığı'na yazılan ikinci yazıda ise şöyle deniliyor. Altyapı Genel Müdürlüğü'nde otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde yapılan toplantıda idaremizden bir takım çalışmalar yapılması talep edilmiştir. Bahsi konu bu çalışmalar tamamlanmış olup ilgili B yazıyla idarenize gönderilmiştir. Bu kapsamda hazırlanan ön proje teslimleri yazımız ekinde idarenize gönderilmiştir. İmamoğlu ve Ongun buna ne diyecekler? Hani İ B B'nin başvurusuna yanıt verilmemişti. on iki Mart'ta başvuruda bulunmuşsunuz, otuz bir Mart'ta yani on dokuz gün sonra toplantı yapılmış, sizin resmi yazınız onu söylüyor. İkinci toplantı. İ B B tarafından üç Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Ulaştırma Bakanlığı'na gönderilen yazıda ise otuz bir Mart tarihinde yapılan toplantıda talep edilen revize projelerin gönderildiği var. Revize projelere ilişkin olarak yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Altyapı Genel Müdürlüğü ile Sefaköy Metrosu'nun tasarım danışmanları olan Yüksel Proje Metro İstanbul Proje Danışmanlık Hizmetleri Teknik ekipleriyle yapılan proje değerlendirme toplantısında hattın Kanal İstanbul'la etkileşim halinde olmadığı belirtiliyor ve metro projesinin üç katlı Büyük İstanbul Tüneli projesine bağlanması durumunda projenin etkilenip etkilenmediği sorusuna yanıt veriliyor. Altında Raylı Sistem Daire Başkanı Doçent Doktor Pelin Alpkökin'in imzasının yer aldığı resmi yazıdan da anlaşılacağı üzere yirmi yedi Eylül'de yapılan toplantıda talep edilen teknik çalışmalar hakkında bilgi veriliyor. Bu yazılara yok diyecekler mi? Hani hiç toplantı yapılmamıştı. Bu yazdıklarıma İmamoğlu ve Ongun'un bir itirazı var mı? Eğer hala bize yanıt verilmedi diyorlarsa bu yazılar İ B B'ye ait değil derler. Bu durumda İstanbul halkını cezalandıran kim oluyor? Daha İ B B tarafından Ulaştırma Bakanlığı'na yazılan yazılardan haberleri yok. Oysa o yazıların altına imza atan Genel Sekreter Yardımcısı ve Raylı Sistem Daire Başkanı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adına diye imza atıyor. Hani kesin proje verilmişti. Ulaştırma Bakanlığı'nın Sefaköy metro hattı ile ilgili açıklamasında onay için zorunlu olan kesin projenin teslim edilmediği, avan yani hazırlık aşamasında olduğu ifade ediliyor.
Vay sen misin bunu söyleyen? Murat Ongun kesin projenin teslim edildiğini iddia ediyor ama İmamoğlu on dokuz Ocak tarihli açıklamasında şu anda kesin projelerimiz var, bunları da hemen teslim edebiliriz diyor. Şimdi bu noktada benim hangi kesin projeler sunulmuştu diye sorma hakkım yok mu? Mağdur kim? Birbirlerini tekzip etmek için yarışıyorlar, resmi yazışmaları da onları yalanlıyor. Ama bir mağduriyet algısı tutturmuş gidiyorlar. Evet, bir mağduriyet var ama o İmamoğlu değil, Sefaköy hattını kullanacak olan üç buçuk milyon insan. Onları mağdur edense projelerini zamanında yapmayan Ekrem İmamoğlu. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi AK Parti'de Fatma Şahin gibi milletvekili bakanlık yapmış, AK Parti içinde etkin, çok başarılı bir belediye başkanı tarafından yönetiliyor. Fatma Şahin, Gar, Düztepe, hastane raylı sistemini bir an önce bitirip Gaziantep'lilerin hizmetine sunmak için çalışıyor. Ancak Fatma Şahin bunun onayını bir günde almadı. İmamoğlu Mart ayında bir hazırlık projesiyle başvuruda bulunmuş, dokuz ay sonra yatırım programına alınmadı diye algı operasyonuna soyunuyor. Oysa Gaziantep Belediyesi otuz on iki iki bin on sekiz tarihinde müracaat etmiş. Projeler ve teknik konular üzerinde toplantılar yapılmış, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde kesin onay çıkmış. Boru değil bu, metro yapıyorsunuz. ABDULKADİRSELVİ. Hikmet Genç. Büyükbaş, ortabaş, öküz ve eşek. İki kelimede bir ötekileştirmeyin deyip ötekileştirmenin dibine vuran, sürekli nefret dili kullanıp hakaret edip ayrıştırmayın, kutuplaştırmayın diyen muhalefet ve bu sahtekarlığı yutturduğunu zanneden kıtı piyozlar. Halkın değerlerine zerre kadar saygısı olmayan, bir taraftan İslam düşmanlığı yapmaya devam ederken diğer taraftan hadi gelin helalleşelim diyecek kadar pişkinler. Eskiden beri böyleydiler, hiç değişmediler. Sadece değerlerine değil, halkın teveccüh ettiği liderlere de hakaret ettiler. Siyaset adına yaptıkları paçozluktan ileri gidemedi. C H P'nin üç Ö'sünden Özel, Öztrak, Özkoç'tan biri olan Engin Özkoç, Erdoğan'a hakaret ettiği için elli bin lira tazminat ödemeye mahkum oldu. Kılıçdaroğlu'nun hakaret davalarından dolayı ödemek zorunda kaldığı tazminat milyonları geçti. Tanımam etmem, hangi ara gazeteci oldu onu da bilmem. yirmi sekiz Şubat'ın postal yalayıcısı abisi karşısında sağında solunda küfürbaz vekiller de var. Belli ki gaza gelmiş, Cumhurbaşkanlığa güya atasözüyle düpedüz hakaret ediyor. Ona bana veya herhangi birine değil, Cumhurbaşkanlığa ve makamına hakaret ediyor. Çok şaşırılacak bir şey değil, yapmadıkları iş değil.
yirmi yıldır böyle kutuplaştırdılar zaten. Halkın yarıdan fazlasının teveccüh ettiği, sandıkta sahiplendiği, bağrına bastığı, darbe teşebbüsünde göğsünü siper ettiği bir lidere hakaret etmek, kutuplaştırmanın, ötekileştirmenin daniskası değil midir? Yalan, dolan, hakaret, aşağılama, ötekileştirme ve hatta tehdit, muhalefetin siyaset tarzı, aslında becerebildikleri şey bu. Gözaltındayken, polis aracından inerken kelepçe vurulmamasına rağmen hemen iki elini arkaya bağlıyor, ters kelepçe vurdular algısını oluşturmak için. Sahtekarlık, mizansen, kurgu ruhlarında var. İfadesi de ortaya çıktı, diyor ki, sözün orijinali bir atasözüdür. Hatta sözün orijinalini de değiştirerek sarf ettim, bundan da anlaşılacağı üzere hakaret etme gibi bir kastım yoktur. Kastetmek istediğim toplumu kucaklayan birleştirici bir üslup olması gerektiğidir. Pişkinliğin kitabını yazıyor. Toplumu kucaklayan birleştirici bir üslup olması gerektiğiymiş, ha bir de yanlış anlaşılmasın diye sözün orijinalini de değiştirmiş. Bu arada kutuplaştırmayı engelleyecek ve de helalleşecek C H P, Cumhurbaşkanı hakaret suçunu düzenleyen maddenin kaldırılması için kanun teklifi hazırlamış. Bir atasözü vardır. Anırmasıyla bilinen güzel gözlü, koca kulaklı, ortabaş bir hayvana gerdan kır demişler, dönmüş mabadından gaz salıvermiş. Mevzuyla ne alakası var? Birleştirici olsun diye söyledik. Hakaret olmasın diye de sözün orijinalini değiştirdik. Hikmet Genç.